Först vill jag tacka kammaren för att med så kort varsel.
Terör örgütü P K K Y P G destekçilerinin İsveç'teki provokasyonu tepkiyle karşılandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan skandal eyleme ilişkin suç duyurusunda bulundu. Şikayet üzerine olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Stamattina mi sono ri.
Terörist yuvası İsveç NATO üyeliği için yanıp tutuşuyordu. Ancak terör destekçisi olması nedeniyle Türkiye bu talebi veto ediyor. Ankara'nın bu tutumunun haklı olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. Ülkedeki P K K yandaşları Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hedef alındığı çirkin bir olay sahneledi. Terör sempatizanları başkent Stockholm'de P K K paçavralarını sağlayarak Türkiye'ye ve Türk milletine hakaret etti. Teröristler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a benzetilen bir kuklayı da belediye binasının önündeki direğe ayaklarından asarak skandal bir olaya imza attı. Bu alçak olaya tepkiler gecikmedi. Eleştiriler en sert dille yapıldı. İsveç'in Türkiye Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak nota verildi. Büyükelçiye İsveç'te yaşanılan skandal eylemin kınandığı belirtilerek İsveç'in taahhütlerini ihlal ettiği söylendi.
Sujuvan ratifioinnin tuesta ja siitä ajatuksesta, että puolueet voisivat
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın yapılan gösteriye ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulduğunu duyurdu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı şikayet üzerine terör örgütü P K K Y P G destekçilerinin İsveç'teki provokasyonuna ilişkin soruşturma başlattı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da skandal eyleme sert tepki gösterdi. Olayı lanetleyen Oktay, İsveç'in NATO üyelik girişimleri kapsamında verdikleri sözleri tutmalarını, bu tür girişimlere müsamaha göstermemelerini bekliyoruz dedi.
sujuvan ratifioinnin tuesta ja siitä ajatuksesta, että puolueet voisivat.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan da bir açıklama geldi. Eylemin ırkçı ve nefret suçu yüklü olduğunun altını çizen Bakan Çavuşoğlu, İsveç sorumluluktan kaçamaz ifadesini kullandı.
Aslında bu hem ırkçı hem de nefret e, suçu içeren bir eylemdir. Bu eylem şehrin merkezinde, belediyenin hemen önünde, herkesin gözünün önünde gerçekleşti. Dolayısıyla e, İsveç'in burada sorumluluğu var. Bu sorumluluktan kaçamazlar. Hele hele sadece kınayarak e, kaçamazlar. Ortada açık bir gerçek var. Bu terör örgütü ve onun destekçileri İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmasını istemiyor. Engellemek için de her şeyi yapıyor.